Sosyal medyada izlediğim videolar arasında kimseye bir laf söylemişliğim yok ama bu çocuktan nefret ediyorum.
Daha
<laughs> Kilitlendi kaldı. Kanser edecek videolara hazır mısın baba?
vallahi hiçbir şey anlamadım yani.
Çekim kalitesi, oyunculuk, her şey rezalet. Şimdi birazdan babamın da isyan edeceği videolar gelecek. <laughs> Adam dondu dondu, ne yaptın reis?
Aa, yani çocukta hiç akıl denen bir şey yok. Dünyadaki en hızlı aldatma olmuş. <laughs>
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuğum var. Kim var? Babam Hakan Üre. Bir alkış istiyorum.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün babamla ne yapacağız? Babamın da hiçbir şeyden haberi yok, doğru mu?
Evet.
Babamın hiçbir şeyden haberi yok. İlk defa böyle kamera karşısına geçiyor. Baba şimdi TikTok çekiyoruz. Sen de biliyorsun. Beraber TikTok videoları çekiyoruz. TikTok'ta yani benim böyle ana sayfada gezerken denk geldiğim videolar. Sen de bunları yorumlayacağız. Puan vereceksin. 0 ile 10 arasında puan vereceksin. Videoları izledikten sonra ne düşündüğünü söyleyeceksin ama gerçekçi bir şekilde, tamam mı?
Evet.
İstediğini söyleyebilirsin. İstediğin şekilde yorumlayabilirsin. Her şey serbest. Kendini tanıt. Çünkü bilmeyenler var. Bir kameraya bakıp şöyle bir kendini tanıt.
Hakan Üre ben. Berke'nin babasıyım bildiğiniz gibi. Kardeş Savaşları'ndan da tanıyorsunuz. Daha
<laughs> Kilitlendi kaldı.
ne anlatayım yani, bu kadar.
Şimdi videolara başlayacağız. Öncelikle videoları izleyeceğim. Alınan olacaktır illa böyle eleştirdiğimiz için. Onlardan buradan özür diliyoruz. Tabii ki seviyeli bir şekilde eleştireceğiz. Videoya başlıyoruz. Zaten hak edenin de hakkını veririz. Güzel deriz.
Pop perky just to start it. Pop, pop, pop two cups of purple just to
Bu video hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, güzel ama yani arkadaş boks maçına çıkıyormuş gibi kendini hazırlamış. Gerçekten bir boksör gibi. Sinan Şamil Sam'a benzemiş rahmetli.
Değişim çok iyi değil mi? Ben gerçekten hakkını veririm. Hani izlediğim değişim videolarından en iyisi. Üstündeki kıyafeti değiştirdiği şeylere dikkat ettin değil mi?
Evet.
0 ile 10 arası puan versen kaç verirsin bu videoya?
0 ile 10 arasından bir 5 veririm.
8 veririm çünkü ben gerçekten beğendim bu videoyu. Başarılarının devamını dilerim. Kanser edecek videolara hazır mısın baba?
Evet, hazırım.
Tutamadım ki, aldılar ellerimden ellerimi, engel olamadım ki.
<laughs> Ne anladın bu videodan, ne anladın? Kameraya bakıp bir söylesene.
Vallahi hiçbir şey anlamadım yani. Anlamaya çalışıyorum ama gerçekten beni kilitledi şu an.
Bak şimdi ne yapıyor biliyor musun? Tekrar açıyorum bak. Kızla erkek yürüyor, arkadan biri geliyor bıçaklıyor sözde. Nasıl bir oyunculuk? Kız da dönüyor, bıçağı alıp kendine saplıyor.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Çekim kalitesi, oyunculuk, her şey rezalet. Bu videoya 10 üzerinden 1 bile fazladır yani 0 bence.
Bence gene de bir çalışma var. 2 verebilirim yani buna 2'den fazla da bir şey vermem.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi çok seviyorum.
Bu videonun ana fikri ne sence? Ne anlatmak istemişler bu videoda?
Ya kız normalde arkadaşına bir şey yapacakken kendi arkadaşı yapıyor. O ortada kalıyor.
10 üzerinden kaç verirsin?
3.
Ben yine söylüyorum bir bile vermem yani. Bu video bir bile vermem.
Yok, ben biraz 3. Diğerine göre bu biraz daha sempati, biraz daha bir tık yani.
Bir tık.
Ey Tanrım dayanabilir miyim buna?
Bu video kime anlatıyor? Beni anlatıyor.
<laughs> Yani
Herkesin sevgilisi var. Ne güzel birbiriyle sarılmış. Çocuk da orada gitmiş direğe sarılmış. Bence gayet güzel bir konu.
evet, konu güzel. 5 vereceğim ben buna.
Ben yine 8 veriyorum buna. 8.
Yok 5, ben o kadar.
Ben 8 veriyorum. Şimdi birazdan babamın da isyan edeceği videolar gelecek. <laughs> Adam dondu dondu.
Aa,
Ne yaptın reis? Kızları düşürmeye geçtin, bizi de düşürdün sen. Bu nasıl bakış? Bu nasıl karizma?
aynen öyle. Kameraya çeken arkadaşı dövecek gibi bakıyor bize. Puanlama verilecekse 2'yi geçmem ben bunu. Kadir İnanır bakışlarına 2 verdim ben.
Gerçekten bravo.
Kız gerçekten duyguyu almış. Dikkat ettin mi?
Evet, güzel oynamış.
Bağırıyor, çığlık atıyor. Ama videonun çekim kalitesi kötü. Hani şey olarak, konu olarak güzel bence. Kaç veriyorsun?
3.
Aynen ben de 3 veriyorum.
Evet.
O da konuya veriyorum. Bir de kızın oyunculuğuna. Kız çok iyi oynamış.
Erkeklere göre kızlara güvenilmez.
Kızlara göre erkekler güvenilmez.
Biri de çıkıp demiyor ki.
Cinsiyet meselesi değil.
Şahsiyet meselesi gülüm.
Eslan deli fişek.
<laughs> Yani buna da 3 veririm yani. Onun fazlası olmaz bunda.
Peki orada neden böyle eş lan deli fişek diyor?
Karşıdaki kameraya çeken deli bir fişek galiba, bilmiyorum.
Ben de bu videoya 0 veriyorum.
Burak bugün seni araba yıkarken gördüm.
E ne olmuş yani?
Ayrılıyorum senden. Küs bana.
Bunun için mi?
Evet.
Yıkadığım araba benim zaten.
Aşkım özür dilerim.
Siz kızlar hep böylesiniz ya.
Diyor ki, bak diyor ki, seni diyor araba yıkarken gördüm diyor.
Çok kısık bir ses.
Senden ayrılıyorum diyor.
Diyor ki o yıkadığım araba benimdi, benimdi diyor. Kız da diyor ki <laughs> aşkım ben seni çok seviyordum.
Tamam da çocuğun başındaki o kuru kafa ona uymuş. Yani çocukta hiç akıl denen bir şey yok.
Mesela video çekerken diyorum ya yok ışık kötü, yok sesimiz kötü çıktı. Ya insanlar böyle videolar çekiyor ya. Hiç ışığı umursamıyor, sesi umursamıyor. Ay insanlar anladı mı anlamadı mı demek ki biz çok fazla şey yapıyoruz. Kaç veriyorsun?
<clears throat> Bu ikiden fazla geçmez bana.
Ben de 2 veriyorum.
Ses kalitesi de evet.
0 falan çok ağır olur.
Ses kalitesi de iyi değil yani.
0-1 ağır. Ses kalitesi iyi olsa bu video iyi bir video olurdu bence.
Olabilir. Biraz da gerçekçi olmaları.
Aynen.
Ya sevgilim sana emanet, bir yere kadar gidip geleceğim. Ben de. Ya çok güzel kızmışsın biliyor musun ya?
Ben sana aşık oldum.
Helal olsun lan ikinize de.
Bu videodan ne anladın?
Vallahi çözemedim ki.
3 tane arkadaş, bir tane şey var orada işte sevgilisi. Bu çocuk onun sevgilisi, tamam mı? Bu da onun arkadaşı. Diyor ki ben diyor 2 dakika geleceğim diyor, bir yere gidiyor. Bir dönüyor arkadaşıyla şey birbirine diyor ki ben seni çok seviyorum falan. Yani ihanet edilmiş.
Yani iyi.
Ama anlamak zor değil mi?
Evet, anlayamadım ben de.
Kaç verirsin? Vermen gerekirse bir puan.
Vallahi ikiyi geçmem ben bunu.
Ben de 2 veriyorum.
Çünkü hiç konuyu yansıtmamışlar.
Ama aynen konu yansımamış. Konuyu biraz daha böyle açabilirsiniz arkadaşlar. Hani ne bileyim insanların biraz daha kolay anlamasını sağlayın.
Bir de dünyadaki en hızlı aldatma olmuş.
Sürekli
10 saniye falan sürmüş.
kardeşim bekle bir gitsin çocuk bakkala gitsin, bakkal dönüşü öğrensin.
Geceler, ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahlar.
Bak Arda kardeşim aslında çok kişiliği mükemmel bir insan. Ama çektiği videolar beni çok güldürüyor. Çok cringe geliyor gerçekten. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Yani gördüm.
Arda Arnold Schwarzenegger gibi başladı, Banu Alkan gibi bitirdi.
Ama Arda bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen böyle devam et. Yemin ederim senin videolarını izlediğimde gülüyorum. Sosyal medyada geçen gün bir gönderine denk geldim. Annesiyle video atıyor. Annesine küfür ediyorlar. Ben de o videoya denk geldim. Altına zaten yorumumu attım arkadaşlar. Her şey diyebilirsiniz. Yaptığı işi beğenemeyebilirsiniz. Beğenmezsiniz. Ama annesine küfür etmek hoş bir şey değil insanların. Hani bunu da buradan söylüyorum çünkü insanların ne düşündüğünü bilemezsiniz. Siz annesine küfür ediyorsunuz. O çocuk annesi için yaşıyor, annesi için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani bunun farkında olun. Benim tek diyeceğim bu. Bir saniye, Arda'nın puanını kaç veriyorsun baba?
5.
5. Arda ben de kardeşim senin adamlığın ve <laughs> beni güldürdüğün için sana 7 veriyorum. İyi izle.
Ya o erkeklerin yanına gitmeyeceksin. Ya gitmeyeceksin.
Ya neden?
Ya anlamıyor musun? Seni kıskanıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Tepkiye bak. Allah Allah. Evet.
Çocuk bir Karadeniz şivesiyle geldi. Kız tam bir Avrupalı gibi konuştu. Orada çözemedim işi. Biraz daha çocuğun sesi şey olsaydı, gür olsaydı. Konu da biraz fenadı.
Böyle adam gibi değil mi?
Evet. Yani 4 veriyorum ben.
Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya gelme. Yoruldum ölüyorum gelme, hain.
Sosyal medyada izlediğim videolar arasında kimseye bir laf söylemişliğim yok ama bu çocuktan nefret ediyorum. Engelliyorum, keşfetim hala çıkmaya devam ediyor. Şimdi bu videoyu Allah aşkına bir kameraya bakıp baba yorumlasana. Ne yani? Buradaki amaç ne olabilir? Pişik olmuş.
İlk başta ben onu yolcu zannettim ben. Tramvay yolunda tramvay beklerken otobüs geldi, ona mı şaşırdı güldü diye düşündüm açıkçası.
Bu çocuğun yaptığı şeyler sürekli böyle. Arabadan iniyor, pişik olmuş herhalde. Böyle ayaklarını 2 metre açıyor yana öyle öyle yürüyor. Tarz olduğunu falan zannediyor. Kaç veriyorsun?
1.
Az önce 2 dedin var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ona 1 bile fazla baba.
Biraz işte amaç, niyet, onlara 1-2 puan veriyorum, evet.
Ya çekmiş işte falan ama yok ben 0, eksi 1, eksi sonsuz sana.
Söylüyorlar ki bak biz internette para veriyoruz, biz ona para veriyoruz. Bak sen de beni izlemek zorunda değilsin. Ben de kendimi sana zorla izletmiyorum. Beni gördüğün anda ekranı kaydırırsan ya da telefonu kırarsan. Anladın hani ben burada da kimseye de kendimi zorla izletmiyorum ha. Artık ne şekil sizin içinize batıyorsan orası beni ilgilendirmiyor. Belli. Kapat.
<laughs> Artık ne şekil size batıyor samsa.
Yani eskiden Eurovision şarkı yarışmaları olurdu. Sanki Azerbaycan'a bağlandık. En sonu duydum ya Türkçe kapat diye. Orada güzeldi.
İşte bak şurada bu videoyu izlerken insan bilmiyorum gülüyor. Ben güldüm. Hani ama neyine güldüm? Başarısına falan değil. <laughs> Güldüm söylemeyeceğim.
Lafları peş peşe sıralaması güzeldi. Rap yapıyor gibi, evet.
Aynen çok hızlı konuş.
Biraz daha az olsa rap şarkısı çıkabilir bunun.
Yakında bekliyoruz rap şarkını. Sana buradan 2 mi?
2 veriyorum buradan.
Ben de güzel sözlerine 3 veriyorum.
Merhaba kızlar, ne yapıyorsunuz? Ya yüzünüzdeki şu maskeyi çıkarın da öyle konuşalım ha bu arada birini size verin de yüzünüzden çıkıyor.
Bak şimdi. Şimdi bir şey diyeceğim. Burada ses kalitesi diye hiçbir şey yok. Ben sana anlatacağım. Anladın mı sen? Hiç sesten bir şey anladın mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Burada diyor ki kızlar diyor hani iki yüzlü mü ne bir şey diyor. O da diyor ki makyajına sürüyor eline. Diyor ki iki yüzünden birini vereyim de yüzsüzlükten kurtulun diyor.
Evet, ses kalitesi çok zayıf. Bir de son çıkan ses kızlardan birinden çıktı, iyi bir ambulans taklidi yapabilirim. Siren çalıyor zannettim yani sonunda.
<laughs> Kaç veriyorsun?
2.
Yine konu var. Ben 3 veriyorum ama ses kalitesi ve görüntü gerçekten rezalet. Yerin dibinde.
Ne zaman evleneceğiz? Daha küçüğüz, büyüdüğümüz zaman. Büyümek mi?
Ben büyüdüm, sıra sende.
Sen büyüdüysen sıra bende.
İkimiz de büyüdüğümüze göre.
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Profesyonel bir şekilde çekilse bu video, gerçekten profesyonel bir şekilde çekilse 10 veririm.
Konu güzel. Konu güzel.
10 veririm. Ama 7 veriyorum çünkü profesyonel bir şekilde olmamış. Daha iyisini çekebilirsiniz.
Ben şu ana kadar seyrettiğim videoların en iyisi bence 8 veriyorum ben.
Şu an birinci sıradasınız.
Hocam. Arkadaşım. Ben sana demedim mi kimsenin yanına gitme? Kıskanıyorum kızım seni.
Sevgi kısıtlamak değildir.
Sana güveniyorum ama kıskanıyorum ha.
Yani çok lafları peş peşe sıralamışlar.
Bir de oyunculuk sıfır.
Sesleri net çıkıyor oradan. Güzel şey yapıyor.
Videoya puanım yok, 2.
Evet. 2 bence de 2.
Ya erkeklerin yanına gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin. Kıskanıyorum çünkü.
<laughs> Yemin ederim babam bu videodan sonra diyecek ki bu TikTok korona ile eşdeğer.
Aynen. Nerede içime okudun şimdi? Yani gerçekten tam koro.
Ne şimdi bu?
Vallahi kıskançlık falan dedi, bir şey dedi ama.
Kaç veriyor?
3.
3. Ben de 3 veriyorum ya. Arkadaşlar TikTok'ta birçok saçma video var ve az önce birçoğunu izledik zaten ama TikTok'ta çok güzel insanın içini ısıtan çok güzel videolar da var. Şimdi onlardan birini izleyeceğiz.
Çok güzel. Yani burada babanın çocuklarını doyurması, her şeye rağmen bir çatıları yok belki ama ufacık bir nimetle nasıl mutlu oluyorlar onları gördük. Çok sıcak, çok güzel bir video.
Yani böyle güzel mutlulukları paylaşmak her zaman çok güzel ve prim için yapmadığı da o kadar belli ki adamın.
Evet, evet.
Hani buradan kim? Adem Sümbül. Abi sana buradan selam olsun. İyi ki varsın gerçekten.
Selamlar, evet.
Şimdi videolarımız bitti. Bugün <laughs> seninle TikTok'ta en saçma videoları izledik. Hani aralarında güzel videolar da vardı.
Evet.
Eleştirdik. Dediğim gibi arkadaşlar biz burada eleştiri yaptık, videoları izledik ama alınan olursa da buradan kusura bakmasın. Biz sadece dışarıdan bir gözle eleştirdik. Çünkü bizi de eleştiriyorlar. Biz burada ne küfür ettik ne argo bir söz söyledik. Sadece videolarınızı izledik ve eksiklerinizi söyledik, puan verdik. Bize de bunu yapıyorlar yorumlarda.
Bugünlük bu kadar. Babamla geldiğin için teşekkür ederim baba.
Rica ederim her zaman.
Bu korona muhabbeti yüzünden bir video çekelim. Siz de evde bu videoları, hani bu videoyu izlersiniz, zaman geçirirsiniz, vaktiniz geçer. İnşallah en kısa zamanda da bu korona muhabbeti ülkemizden uzaklaşır. Hatta bütün dünyadan uzaklaşır. Senin söylemek istediğin bir şey var mı kameraya?
Yorum yaparken sizleri kırdıysak özür dileriz. Yalnız bu videoları seyrederken benim Türkiye 1. Ligi geldi aklıma. Kimi takım başarısız olur, kimi de böyle şampiyonluğa yürür. Onlar da öyle bir şey. Olmayanlar da bırakmasın, devam etsin. Yukarılara doğru çıkarlar ama bazıları da gerçekten profesyonel ekip olmuşlar, takım olmuşlar. Güzel işler yapmışlar. Yani sonunda da zaten şampiyonluğu hak eden belli. Onun da hakkını verdik. Gerçekten güzel, duygusal şeyler var. Komik şeyler var. Hiç anlamadığımız şeyler var. Yani beni kitleyen şeyler de var. Ama olsun, herkes elinden geleni yapmış. Daha da olmayanlar başarı için biraz daha mücadele vermesi gerekir. Her şey uzun bir şeyler katayım, bir yorum katayım diye değil. Ama son video gerçekten güzeldi. Kısa ve öz ama gerçekten duyguyu bize yansıttı. Her şey için teşekkürler.
Videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Babam da ben de ikimiz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler her şey için.
Bundan sonra babamla daha çok video gelsin istiyorsanız yorum kısmında belirtin.
Ne olsunlar kanala.
Her türlü yoruma açığız ama sınırlı seviyede. Biz nasıl sınırlı bir yorum yaptıysak siz de sınırlı ve kibar, seviyeli yorumlar bekliyoruz.
Seviyeli. O zaman hepinizi öpüyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok yavaş bir şekilde büyüyoruz ama ileride çok büyük bir aile olacağız. Buna da inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın.